Orhan Uğuroğlu, İlk seçimde Hanya'yı da Konya'yı da göreceksiniz. Ekrem İmamoğlu'nun Karadeniz gezisine davet edilen Nagihan Alçı nedeniyle kıyameti koparanlar, dikkat ediyorum da yüzde yetmişe ulaşan enflasyona göstermeleri gereken misliyle tepkiyi gösteremiyorlar. Sığınmacılar konusunda her gün farklı kararlarını açıklayan Recep Tayyip'in fikri yalpalaması konusunu eleştiremiyorlar. Türkiye'de milyonlarca işsiz varken, emekliler ve dar gelirliler fakr-ı zaruret içinde geçim sıkıntısı çekerken Suriyelilere harcanan milyarlarca dolara tepki neden yok? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bırakın bir milletvekiline, bir partinin genel başkanı olan Profesör Doktor Ümit Özdağ'a yönelik ağır hakaretlerine neden tepkisizler? Yasama, yürütme ve yargıyı tek kişide toplayan ucube rejim için neden tık yok? Anayasada çok açık ve net şekilde bir kişi en fazla iki kez Cumhurbaşkanı seçilebilir hükmü varken Recep Tayyip'in Yüksek Seçim Kurulu kararıyla bu anayasa hükmünü çiğneyeceğini neden kabul ediyor ve suskun kalıyorlar? Recep Tayyip'ten dava açmasından korkuyorlar mı? Süleyman Soylu'nun kendilerini hedefe almasından korkuyorlar mı? Recep Tayyip diyor ki, Türkiye'yi dünyanın en büyük on ekonomisinden biri yapma hedefinden asla geri adım atmadık, atmayacağız. Bu hedefimizi yeni bir kızıl elma olarak görüyoruz. Vatandaşı enflasyona ezdirmeyecek bir yöntemle bu zor dönemden çıkacağız. Bu boş lafları hoş mu karşılıyorlar? Recep Tayyip diyor ki, en şanlı zaferi on beş Temmuz olan bu yeni dönemde Türkiye'nin bölgesel ve küresel güç haline geldiğini hepimiz gördük. Şanlı zafer on beş Temmuz mu? Bakıyorum hiçbirinizden tek bir kelime eleştiri yok. Sosyal medyanın klavye kahramanları, korkuyorsanız çıkın sosyal medya mecralarından. Recep Tayyip, bırak bu algı operasyonlarını. Kimi kandırıyorsunuz? iki bin ikide başlayan A K P iktidarında tüm uyarılara rağmen FETÖ'cülerle kol kola, el ele iktidarınızı pekiştiren siz değil misiniz? FETÖ'cülere yargıyı, askeriyeyi, emniyeti teslim eden siz değil misiniz? Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk kumpaslarını ellerini ovuşturarak FETÖ'cülerle birlik olup Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli askerlerine, aydınlara, gazetecilere kumpasa göz yuman, hatta bunu kumpası kurduğunuzu ikrar eden siz değil misiniz? Süleyman Soylu kalkmış diyor ki, on beş Temmuz'da yarım bıraktığımız işi bitireceğiz. Nedir yarım kalan işiniz? Nerede Yurtta Sulh Konseyi denilen darbeciler? Nerede Fethullah Gülen? Nerede yurt dışına kaçan FETÖ'cüler? Hangisini alıp yargı önüne çıkarabildiniz? Soylu'nun hedefi gündem değiştirmek, yüzde yetmişe ulaşan enflasyonu unutturmaktı. Bir anlamda başardı. Gündeme Özdağ ve sığınmacıları yerleştirdi.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı bürokrat Fuat Oktay'la Tüccar, Maliye ve Hazine Bakanı neden koşa koşa Soylu'yu ziyarete gittiler? Enflasyonu unutturduğu, gündemden çıkarttığı için tebriğe gittiler. Değerli okurlarım, faiz sebep, enflasyon sonuç, ben ekonomistim diyerek bugün doların on beş lirayı aşmasının sorumlusu siz değil misiniz? Banka faizlerinin yüzde yirmi beşlere çıkmasının sorumlusu siz değil misiniz? Bugün Recep Tayyip kalkıp diyor ki, enerji ve gıda başta olmak üzere küresel mal fiyatlarında yaşanan aşırı artışlar bizi de etkilemektedir. Yok yahu, küresel pazarlardaki domates, patates, soğan artışları mı Türkiye'deki pazar fiyatlarında artışa sebep oldu? Ben size açık seçik söyleyeyim, boş lafı bırakın da şu gerçeği kabul edin. Dolardaki, akaryakıttaki, faizlerdeki, gübre ve ilaç fiyatlarındaki artışlarıyla sığınmacılara harcadığınız yüz milyar dolar Türkiye'de enflasyona sebep oluyor. Uzmanlar ve muhalefet partileri bas bas bağırıyor, çözüm yollarını peş peşe açıklıyorlar ama duymuyorsunuz. Ben size açık söyleyeyim. Enflasyon yüzde yetmiş, A K P iktidarının işi bitmiş. Nebati'nin gözündeki ışık sönmüş, A K P'nin ampulü kararmış, tek adam rejimi çökmüş, millet açlık ve yoksulluktan perişan olmuş. Saraylarınızdan bu tabloyu elbette göremiyorsunuz ama ben size söyleyeyim, ilk seçimde Hanya'yı da Konya'yı da göreceksiniz. Orhan Uğuroğlu.